Çilek Festivalimiz bu yıl her yılkinden daha kalabalık olarak gerçekleşiyor. Görüyorsunuz alan gayet kalabalık. Biz sadece organizasyonu yapıyoruz. Asıl emeği veren çiftçilerimiz. Bu bereketli topraklarda gerçekten alın terleriyle 12 ay boyunca mücadele ediyorlar. Ve yetiştirdikleri ürünler gerçekten buranın bereketli havasıyla çok lezzetli oluyor. Burada bizim amacımız yörenin tanıtımını yapmak. Yörenin tanıtımını yaparken de gerçekten buradaki çiftçimiz, esnaf arkadaşlarımız bize çok destek oluyorlar.
Ben özenle bakıyorum buna. Geçen sene de ikinci olmuştum. Bu sene de birinci oldum. Allah nasip etti. Evladımız gibi bakıyoruz. Sulamasını yapıyoruz. Zamanı göre her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz onun. Ve Allah da bize birinciliği nasip etti.
Evet. Sabah çilekleri topladık. Ailecek topladık. Abim getirdi, düzenledi. Satıyoruz. Satışlarımız da çok güzel şu an. İlgi çok güzel. Şehir dışından gelenler çok fazla. Sabahın erken saatlerinde geldiler.
Alanımız 20-25 dönüm kadar alanımız var. Hep çilek üretiyoruz burada. Üretim yapıyoruz. Müşterimize tanıtıyoruz. Uzaktan gelen insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Taze taze tarladan yesinler diye tarlada toplatıyoruz aynı zamanda.
Kasa kasa çilek alıp üzüm, incir ve buradaki emektarların ürünlerini deneyimleyip geri döneceğiz.
Doya doya eğlendik. Buradaki ürünlerin tadını çıkardık.